AK Parti İl Teşkilatı gençlerin AK Parti'yi tercih etmediği yönündeki iddiaları yanıtladı. Bu söylemlere AK Parti Manisa İl Başkanı Salih Hızlı cevap verdi.
Siyasette tabii algı diye bir kavram var biliyorsunuz. Ben gençlerin AK Parti'yi tercih etmediklerinin bir algı olduğunu düşünüyorum. Bu salondaki heyecan, kardeşlerimizin ilgisi bunu aslında gösteriyor. Tabii biz bununla yetinmeyip gençlerimizle daha çok iç içe olacağız. Gençlerimizi sorun çözme mekanizmalarımızın içerisine alacağız. Gençlerimizi anlamaya çalışacağız. Birlikte gençlerimizle birlikte projeler üreteceğiz, işler yapacağız. Zaten şimdi ilçe kongrelerini yapan gençlik kolları başkanlarımız hayatın her alanını kapsayacak şekilde çevreden tutun da hayvan sevgisine kadar bütün alanlarda faaliyetlerini göstermeye başladılar. Bundan sonra bu hızla artarak devam edecek. Gençlerin AK Parti'yi tercih etmedikleri bence çok doğru bir şey değil. Bunun nasıl olduğunu biz onlara göstereceğiz inşallah, bunu söyleyenlere.
Söylemleri reddeden AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, gençlerin Türkiye'nin şahlanışına şahitlik ettiğini söyleyerek gençlerimizin bilinç düzeylerinde bir yükseliş var dedi.
Ülkemizde her ne kadar iddia edildiği gibi apolitik bir gençlik olduğu söylense de biz sürekli sahadayız. Sürekli ülkemizin farklı coğrafyalarında ve kendi seçim bölgemiz olan Manisa'da nabız tutmak noktasında sürekli halkımızla iç içeyiz. Halkımızın, özellikle gençlerimizin son dönemde ülkemizin şahlanışıyla ilgili olarak bir ilgi, alaka ve bilinç düzeylerinde yükseliş var. Gençlerimiz hükümetimizin, devletimizin yaptığı hizmetleri görüyor ve takdir ediyor. Gençlerimiz geleceğe karşı şu anda daha büyük bir umut sahibi. Şimdi Atak helikopterini, SİHA'yı, İHA'yı meydana getiren mühendislerimize kendilerini özdeşleştiriyorlar. Ben bu ülke için ne yapabilirim? Ben bu memleket için ne gibi icatlara imza atabilirim diye kariyer ve eğitim planlarını ona göre dizayn ediyorlar. Yerli aşı konusunda çok ciddi çalışmalarımız var. 3 tane denenebilir seviyeye gelmiş aşı üzerinde çalışılıyor. Şimdi bizim sağlık alanında ilgisi olan gençlerimiz acaba ben nasıl bir buluş ile hangi hastalığa şifa olacağım noktasındalar ve bütün bunlara imkan sağlayan 18 yıldır iktidarda olan 19 yıllık bir AK Parti başarısı söz konusu.
AK Parti Manisa İl Gençlik Kolları eski Başkanı Ender Gök yaptığı açıklamada bir algı operasyonu uygulanmaya çalışıldığını söyledi.
Yapılan algı operasyonlarının tamamı muhalefetin yapmış olduğu birer algı operasyonudur. Gençler AK Parti'ye teveccüh ediyor. Gençler AK Parti'yi seviyor. AK Parti gençliğin partisi. Öncelikle AK Parti seçilme yaşını 30'dan 25'e düşürerek bunu gösterdi ve ardından 2018 yılında 25'ten 18'e indirmiş olduğu seçilme yaşıyla birlikte birçok genç arkadaşımız milletvekili ve belediye meclis üyeleri kendine yer bulabildiler. Manisa'da da henüz 18 yaşında iki arkadaşımız milletvekili adayı oldular. Bu gerçekten çok büyük bir başarıdır. Burada gördüğünüz kalabalık, bırakın diğer partilerin gençlik kollarını, ana kademelerinin bile yapamayacağı kongrelerdir. Ve hamdolsun biz gençlik kolları olarak AK Parti'de bu kongreleri, bu programları, bu coşkulu organizasyonları gerçekleştirebiliyoruz. Bu gençlerin AK Parti'ye göstermiş olduğu teveccühün en büyük göstergesidir zaten. Recep Tayyip Erdoğan gençliğin içerisinden gelen bir lider ve siyasette gençlere yer vermek ustalığın şiarındandır sözüyle bunu belirten bir lider. Eylemleri ve faaliyetleri zaten söylemleriyle birbirine tutan bir lider. Türkiye'nin geldiği nokta ortada. 2023, 2053 ve 2071 hedefleri bu gençlerin olacak ve inşallah gençlik, gençler AK Parti'ye, Recep Tayyip Erdoğan davasına sahip çıkmaya devam edecek.
Manisa AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanlığı'na seçilen Samet Doğuş da yaptığı açıklamada şunları ifade etti.
Biz şu anda hedeflerimiz var, çalışmalarımız var. Nasip olursa önümüzdeki hafta zaten toplantılara başlayacağız. Sonrasında hızlıca zaten çalışmalarımıza başlayacağız. Sahaya ineceğiz. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın öğrencisiyiz. Yani planlarımız, projelerimiz geniş. Heyecanlıyız. Yani bir an önce sahaya inmek istiyoruz.